M5 YouTube kanalından herkese merhaba. Bu hafta da Sayın Ardan Zentürk'le beraber dünyanın ve Türkiye'nin nabzını tutmaya devam ediyoruz. Sayın Zentürk, hoş geldiniz efendim programımıza.
Çok teşekkür ederim. Her zamanki gibi iyi bir söyleşi olsun.
Teşekkürler. Ben Ukrayna ve Rusya ile başlamak istiyorum. Genelde olduğu gibi savaş devam ediyor.
Evet. Evet.
Çıkan haberlerde Putin geçen hafta ilhak ettiği 4 bölgeden 3'ünde toprak kaybediyor denildi.
Evet.
Savaşta son durum nedir? Putin 4 bölgenin ilhakıyla yetinir mi diye bakarken şimdi toprak kaybediliyor haberleri de çıkmaya başladı. Son değerlendirmeyi sizden alabilir miyiz?
Tabii, şimdi tabii Rusya açısından giderek vahimleşen bir tabloyla karşı karşıyayız. Özellikle Putin'in bir rock konseriyle süslediği ilhak günü, yani Kızıl Meydan'da da rock konserleri verildi işte, Rus milliyetçiliğini, Slav milliyetçiliğini yükselten o gösterilerin bir gün sonrasında Donesk bölgesi açısından son derece stratejik büyük bir önemi olan liman kenti düştü. İşin akçası liman kentinin düşebileceğini biz de yani görüyorduk ama inanılmaz hızlı bir kuşatma sonucunda düştü liman kenti ve oradaki 5000 Rus askerinin önemli bir bölümünün esir olduğu, bir bölümünün ne yazık ki geniş bir bölümünün ne yazık ki diyorum genç insanlar bunlar. Bir savaştan bahsediyoruz. Yani Ukraynalı olmuş, Rus olmuş, Türk olmuş, sonuç itibariyle verilen emirleri uygularken ölüyorlar. Yani bu savaşta ölen o gençler çıkarmadı ki. Öyle bakmak lazım. Bu çerçevede baktığınız zaman çok kayıpları var Rusların liman bölgesinde. Biraz önce tarif edemeyeceğim bir video seyrettim liman bölgesinden. Yol boyu ceset. Böyle çok ağır, çok ağır bir fatura ödemiş Rus ordusu oradaki kuşatmada. Ve tabii bir devlet savaşı olduğu için oradaki yetkililer de onları işte paketliyorlar falan filan, Birleşmiş Milletler'e bildiriyorlar. Moral bozucu bir şeydi, görüntüydü. Şimdi burada esas üzerinde durulması gereken askeri teknik açıdan Rusya'nın yaklaşık 2 aydır Taarruz yani saldırı kapasitesinin sıfırlandığını görüyoruz. Yani Rus ordusu artık taarruz edemiyor. Ne demek bu? Biliyorsunuz Luhansk, Donesk, Herson ve Zaporijya bölgelerini ilhak ettiler. Bunlardan en çok sahip oldukları bölge Luhansk. Yaklaşık %90'ına yakın kontrol altında. Fakat Donesk bölgesinin %60'ı onların elinde, %40'ı Ukrayna'nın elinde. Herson ve Zaporijya'da da aynı durum. Bu şu demek, Rusya'nın ilhak ettiği bölgelerde %100 bir Rus kontrolü yok. Daha da vahimi Rus ordusunun artık bu bölgelerin %100'ünü kontrol etme gücü de yok. Güç de bitti. Şimdi askeri uzmanların raporlarını okuyorum. Rus ordusunun buradaki cepheleri savunma gücü de sıfırlanmış durumda. Artık yeni bir aşamaya geldik. Rus ordusunun savunma gücü. Şimdi bütün bunları bu söyleşiyi izleyen asker kökenli izleyicilerim çok iyi anlıyor olabilir. Çok doğal olarak. Ama şöyle izah etmek de gerekiyor. Bir ordunun saldırı, taarruz kapasitesi ve savunma kapasitesi önemlidir. Taarruzu yaparken lojistik imkanlarınız, ekipmanlarınız, savaş yeteneğiniz ve personelinizin eğitimi önemlidir. Benzer bir durumda da bir cepheyi korumak için belki de kendinizden daha yüksek bir orduya karşı ve bir cepheyi savunmak için gerekli ekipman, moral ve personele ihtiyacınız vardır. Şimdi taarruz bitti, geri çekilme başladı fakat geri çekilmede de cephe kontrol edilemiyor. Herson gibi çok Rus ordusunun inanılmaz yığınak yapmış olduğu bir bölgede bir bakıyorsunuz Ukrayna tankları 30-35 kilometre güneye inmiş. Ve inerken tabii bütün o cepheyi dağıtıyorlar. Ve o cephenin, yani askerlik yapanlar bilir, savaş muhabirleri bilir, dağılan bir cephenin toparlanması çok zor bir şeydir. Bakın Sakarya Meydan Muharebesi Türk tarihinin en hassas savaşıydı. Niye? Çünkü Yunan Sakarya Meydan Muharebesi Polatlı'ya ve Ankara'ya bütün gücüyle yüklenmişti. Gazi Mustafa Kemal başkomutan olarak atandığı o cephede eğer bir zafiyet gösterseydi sadece Ankara düşmeyecekti.
Türk Silahlı Kuvvetleri'nin, Türk ordusunun savaşma kabiliyeti sıfırlanacaktı. Şimdi tabii ki Allah'a çok şükür Mustafa Kemal gibi bir başkomutan sayesinde Polatlı hattını tuttuk. Geçit vermedik. Tam tersine Afyon'a doğru sürdük. Afyon'dan da İzmir'e kadar sürdük. Türk tarihinin değiştiği andır Sakarya Savaşı. Peki burada ne var? Burada da Ukrayna tarihinin değiştiği bir iki cepheden bahsediyoruz. Biri Harkov cephesi. İnanılmaz başarılı bir operasyonla 8.000 kilometre kare yer kurtardılar ve işte liman kentine kadar geldiler. Öbürü Herson bölgesi. Herson'daki en son saldırıyla beraber o bölgede 2000 kilometre kare yer kurtardıkları belirtiliyor. Bu Rusya için telafisi çok zor bir süreç. O yüzden nasıl toparlayacak Putin bu işleri ben de merak etmeye başladım.
Amerika'ya dönmek istiyorum ben hemen ardından. Güney Kıbrıs'ta silah ambargosunu kaldırdı Amerika, ardından şimdi de Rum yönetimi ordusunu kardeş ordu ilan etti. Yani Güney Kıbrıs'taki askerleri eğitecek. ABD Kıbrıs'ta savaş mı planlıyor? Asıl sebep Akdeniz enerjisini Türkiye'ye kaptırmamak mı? Biliyorum geçen hafta da sordum ben ama gün aşırı bir gelişme yaşanıyor. Gün aşırı yaşanan gelişmelerle de seyir değişiyor.
Çok doğru, çok iyi ki sordun. Çok çok doğru bir iş yaptın. İyi ki sordun çünkü bir hafta önce konuştuklarımızın üzerine eklenen çok fazla öykü var. Benim gördüğüm şudur. Biraz iddialı olacak ama Amerika Birleşik Devletleri Boğazlar ve Akdeniz ve Adalar Denizi hattında %100 hakimiyet arıyor. Tartışmasız bir. Burada Yunanistan sadece bir oyuncu, bir aktör. Yani bugün ne kadar Türkiye'deki strateji uzmanları, siyaset muhatap olarak hep Yunanistan'ı görüyorlar. Bu büyük bir yanılgı. Burada ana unsur tıpkı Suriye'de olduğu gibi Amerika Birleşik Devletleri ve Amerika Birleşik Devletleri'nin bize önümüzdeki yüzyıl içinde İstanbul'u bırakma gibi bir niyeti olduğunu sanmıyorum. Bu kadar net söylüyorum. İstanbul'u bırakma gibi bir niyeti olduğunu sanmıyorum. Bütün Avrasya hattının kalbi İstanbul'dur. Eğer siz Rusya'yı parçalayacak bir savaşı götürüyorsanız, Rusya ile bilek güreşini açık ve seçik bir cephede yapıyorsanız gözünüz hiçbir şey görmez. Burada çok ciddi bir problemle karşı karşıyayız. Bu bir Türk-Yunan meselesi değil.
Bu Yunanistan ne olacak? Bu bir Türk-Yunan meselesi değil. Bu bir Türk-Amerikan meselesi. Bu daha doğrusu bir Türkiye-Batı meselesi. Yani bu 100 yıllık bir hesabın yeniden önümüze konulduğu, bizim 9 Eylül 1922'de İzmir'den denize döktüğümüz Yunan'ın yeniden aktör olarak kullanılarak bütün bir emperyalizmin üzerimize çökmeye hazırlandığı çok özel bir dönem. Bu Ukrayna Savaşı'nın gelişiminin sonucunda er veya geç kapımıza dikilecek bir konu. Bu başka bir hikaye. Bunun stratejisinin, bunun hazırlığının, her şeyinin ama her şeyinin yeniden yapılması gereken bir durumla karşı karşıyayız. Çok zor bir sürece giriyor Türkiye. Ve bu zor süreçte ne yazık ki ekonomide gösterilmiş olan zafiyet, Türk siyasetinin ekonomiyi bu hale getirmiş olması çok ciddi bir sorun olarak karşımızda. Bu ekonomiyle kapasitemiz ne olursa olsun askeri anlamda, bu ekonomiyle böyle bir saldırıyı karşılamamız çok zor gözüküyor. Çok zor. Bunu baştan ben söyleyeyim. Çünkü bu millete karşı sorumluluğumuz var. Öyle böyle bir iş değil bu. Bu çok ince planlanmış, çok önceden planlanmış ve Türkiye'yi küresel sistem denkleminden çıkarmayı hedeflemiş bir planla karşı karşıyayız. Ve bunun planlayıcısı işte 15 Temmuz 2016'yı şimdi daha iyi anlıyoruz. 15 Temmuz 2016'da başarılı olsalardı bugün İstanbul Boğazı'nın bir kenarında Amerikan üssü vardı. Biz Montreux'u uygulayamıyorduk.
Evet.
Montreux'u uygulayamadığımız için Batı'nın ne kadar gemisi varsa Karadeniz'e yığılıyordu. İnanın bana. Biz 15 Temmuz 2016'da gelecek kuşaklar daha iyi çözecekler. Nasıl büyük bir badireyi atlattığımızı şimdi daha iyi anlıyoruz. O yüzden Amerika'nın Suriye'deki PKK ile yaptıklarından sonra Kıbrıs ve Yunanistan üzerinden sergilediği tutum normal değildir.
Normal değildir. Geçmişte Türkiye ile Amerika Kıbrıs'ta olsun, Doğu Akdeniz'de olsun veya Orta Doğu'nun herhangi bir noktasında olsun karşı karşıya geldik. Ama bu geçmişteki karşı karşıya gelmelerimizin hiçbirine benzemiyor. Dinlemiyorlar, tartışmıyorlar ve belli bir planı bütün uyarılarımıza rağmen ısrarla sürdürüyorlar. Buna dikkat etmek lazım.
Çok, çok doğru söylediniz. Ben sorumun devamında Libya'ya da geçecektim. Hemen Libya'ya da geçmek istiyorum ben.
Evet.
Türkiye'den Libya'ya üst düzey bir ziyaret gerçekleştirildi. O ziyarette önemli bir anlaşmaya imza atıldı. Hidrokarbon alanında mutabakat muhtırası imzalandı. Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu anlaşmayı da şu sözlerle özetledi. Hem karada hem denizde ve yetki alanlarımızda kazan kazan anlayışıyla Türk ve Libya firmalarının birlikte araştırma, sondaj gibi işbirliğine gitmesini hedefleniyor denildi.
Evet.
Türkiye ve Libya arasında petrol enerjisi ve hidrokarbon alanında mutabakat muhtırası imzalanmasına Yunanistan ve Mısır'da tepki gösterdi. Libya sahasında ne kadar enerji var? Anlaşmanın önemi ne?
Şimdi anlaşmanın birkaç yönden önemi var. Daha önce kendi video analizlerimde de ifade ettim kendi kanalımda. Amerika Birleşik Devletleri'nin Libya Büyükelçisi Richard Norland, Libya'nın geleceğinde şu anda ülkedeki meşru yönetimin buna koyduğunuzda karşımıza çıkacak olan tablo bir deniz kuşatmasıdır. Bu nedenle Türkiye'nin hayati önemde kararlar alması ve önlemler alması gereken bir dönemdeyiz. Türkiye Libya'yı bıraktığı an Doğu Akdeniz'i bırakmış sayılır. O nedenle Sayın Çavuşoğlu, Hulusi Akar, İbrahim Kalın, Enerji Bakanı, Ticaret Bakanı ve Genelkurmay Başkanı hepsi birden gittiler ve bir meseleyi konuştular. Umarım o meseleyi iyi konuşmuşlardır.
Peki Ermenistan'a dönmek istiyorum. Cumhurbaşkanı Erdoğan'la Ermenistan Başbakanı Paşinyan arasında ilk yüz yüze görüşme 6 Ekim'de Prag'da yapılacak, yani yarın. Cumhurbaşkanı Erdoğan ve Ermenistan Başbakanı Paşinyan 27 AB üyesi ve 17 davetli ülkeyle beraber ilk kez toplanacak Avrupa Siyasi Topluluğu Liderler Zirvesi'nde bir araya gelecek. Paşinyan'ın Erdoğan'la buluşmaya hazırım açıklaması ne anlama geliyor?
Şimdi tabii Paşinyan Türkiye karşısında değil ama Azerbaycan karşısında çok zor durumda. Çünkü Azerbaycan'ın sahip olduğu doğal gaz kaynakları Aynı zamanda Avrupa ekonomisinin Rus doğalgazına karşı devreye sokabileceği ilk ve en güçlü kaynak niteliği taşıyor. Efendim Doğu Akdeniz'den o doğalgaz çıkacak, boru hatları döşenecek, yani veya Libya. Ama şu anda hazır potansiyel neresi? Hazar bölgesi ve Azerbaycan. Ursula von der Leyen Temmuz ayında gitti, anlaşma yaptı İlham Aliyev'le. İlham Aliyev geçenlerde Sofya'daydı. Yunanistan üzerinden Azerbaycan doğalgazı Bulgaristan'a verilecek. Biliyorsunuz Rusya %100 ambargo koyuyor ve doğalgaz vermiyor 3 ay, Nisan ayından beri Bulgaristan'a. Bunun gibi çok önemli bir kimlik kazandı. Avrupalı bir kimlik kazandı ve Avrupalıların da Ermenistan'a söylediği şey şu: kardeşim bizim Hazar'dan çıkıp Gürcistan üzerinden Anadolu'ya, Anadolu üzerinden de Balkanlardan Avrupa'ya gelecek o doğalgaza ihtiyacımız var. Şu Türklerle Azerbaycan'la anlaşmayı yapın. Yani biz artık orada Türkiye ile ve Azerbaycan'la böyle çatışan, bizi zor durumda bırakan, bizi göreve çağıran bir Ermenistan'ı taşıyabilecek değiliz dedi. Şimdi tabii Nikol Paşinyan da ve bu Ermenistan'ın ilk Cumhurbaşkanı çok destek verdi ona şu an son dönemde, Levon Ter-Petrosyan, İkisi de sağduyulu açıklamalar yaptılar. Dediler ki ya biz bu durumda anlaşma yapmak zorundayız. Hem Türklerle iyi olmak zorundayız hem de Azerbaycan'la anlaşmak yapmak zorundayız. Çünkü savaş hem savaşamıyor hem kimse ona yardıma gelemiyor. Ne Rusya ne Amerika ne Avrupa. O zaman ne yapacak? Ne yapacak? O yüzden ben Türkiye ile Azerbaycan'ın Paşinyan'ı kazanmaya çalıştıklarına inanıyorum. Doğru bir strateji. Paşinyan'ı kazanmaya çalışmazsak Paşinyan ya Moskova'nın elinde kalır ya Brüksel'le Washington'un elinde kalır. Hele hele Brüksel'le Washington'un elinde kalırsa Paşinyan yanarız. Çünkü Ukrayna'da Rusya'yı silkelemiş bir Batı gelir Paşinyan üzerinden Kafkasya'ya yerleşir. Ondan sonra o Batı'yla baş etmek bize düşer ki bu da çok zor bir görev. Biraz önce Kıbrıs'ta ve Doğu Akdeniz'deki durumu aktardığım gibi. O yüzden olabilirse Prag'da böyle bir görüşme bence iyi bir kapı aralayacaktır.
Peki benim gündeme dair derlediğim başlıklar, ana başlıklar bunlardı. Sizin gündeme dair haricinde eklemek istediğiniz bir şey var mı Ardan Bey?
Evet. Şimdi tabii son hesaplaşmaya gidiliyor. Son hesaplaşma dediğim Batı ile Rusya arasında. Putin'siz bir Rusya ile yaşamaya hazır bir Batı var ama Putin'li bir Rusya ile artık kimse yaşamak istemiyor. Bu çerçevede baktığınız zaman enerji politikaları çok büyük değer kazanmış vaziyette. Ve önümüzdeki dönemi de enerji politikalarının iyi uygulayan devletlerin önemli asimetrik üstünlükler kazandığı bir dönem olacak ki Azerbaycan bunlardan ilk örnek. Bağlantısında Türkiye ve bu çerçevede baktığınız zaman Türkiye'nin Batı ile olan ilişkilerinde yaşamakta olduğu riskleri jeopolitik zenginliği çerçevesinde dengeleyebileceği imkanlar olduğunu düşünüyorum. Özbekistan, Azerbaycan, Türkiye hattında oluşturulacak ittifakı önemsiyorum. Bu ittifak Türkiye'nin Batı ile olan sorunlarında ciddi bir manevra niteliği taşıyabilir. Çünkü hem bir yandan Rus İmparatorluğu'nun merkezine girmiş bir ittifak, hem öbür yandan Hazar üzerinden zengin bir enerji kaynağını yakalamış ve Türkiye'nin ordusuyla da güvence altına alınmış bir ittifaktan söz ediyoruz. Bu önemli bir nokta olabilir. Bunun üzerinde konuşmak gerekiyor önümüzdeki dönemde.
Çok teşekkür ederim. Değerli bilgilerinizi bizimle paylaştığınız için, vaktinizi ayırdığınız için.
Estağfurullah, bu benim bir görevim. Çok teşekkür ederim.
Programımızın sonuna geldik. Haftaya yine M5 YouTube kanalında sizlerle birlikte olacağız. Sayın Ardan Zentürk'le beraber gündemin nabzını tutuyor olacağız. Sizleri de bekleriz efendim. Hoşça kalın.